Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeniden sizlerleyiz. Her zamanki gibi popülerlik ve sevilen fan kitlesi kazanan Can Yaman ve Demet Özdemir'den en son paylaşımlar sizler için geliyor. Biliyoruz ki siz de Can'ı ve Demet'i destekliyorsunuz ve seviyorsunuz. Bir de arkadaşlar, YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın ki gelen ilk yeniliklerden sizlerin haberi olsun. Şimdi Can Yaman ve Demet Özdemir'den o şık fotoğrafları, rengarenk aşk dolu kareleri sizlere sunmaktayız. Umarım ki siz de paylaştığımız fotoğrafları beğeneceksinizdir. Beğenseniz beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayın. Hoş izlemeler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.